Merhaba arkadaşlar, iki bin on altının son quizine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım Kürşat var. Namı diğer Hüseyin Şevki Topuz.
Merhaba arkadaşlar.
Abi hoş geldin.
Hoş buldum kanki.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Seni sormalı.
Sağ ol, ben de iyiyim. Bir heyecan var gibi.
Heyecan var ya, olmaz mı heyecan? Gayet iyiyim yani şu an.
Süper. Daha önceki bölümleri izledin mi diye sormuyorum.
Ya, tabii ki izledim, aynen.
Zaten birlikte izliyoruz. Bugün zorlanacağını düşünüyor musun?
Zorlanacağımı düşünüyorum çünkü aldığım duyumlara göre sorular zormuş.
Soruları biliyorsun Bahadır hazırlıyor.
Aynen.
Bizim Bahadır, buradan da ona selam olsun.
Aynen.
Bayağı bir anladın sen beni. İstersen hiç vakit kaybetmeden seni terletmeye geçebiliriz.
Anladım, anladım. Aynen. Geçelim. Hazırım ben.
Hazır mısın? Tamamdır. O zaman iki bin on altının son quiz'i başlıyor. Meksika ekibi Tigre'de forma giyen dünyaca ünlü Fransız golcü A.
Pas.
Bir dönem Bayern Münih'te top koşturmuş, Fransa milli takımıyla Dünya Kupası zaferi yaşamış olan sol bek B.
Pas.
Türk milli takım forması hem basketbol hem de futbolla giymiş olan ilk ve tek sporcu C.
Can Bartu.
Selçuk İnan'ın kariyerine başladığı kulüp Ç.
Çanakkale Dardanel.
bin dokuz yüz seksen beş iki bin on iki yılları arasında yaklaşık beş yüz kez yüzme rekoru kırmış olup beş yüz kez milli takımda yer alan Türk sporcu D.
Derya Büyükuncu.
Nicolas Anelka gibi birçok farklı takımda forma giymiş futbolcular için yapılan benzetme E.
Pas.
Formula bir pilotu Kimi Raikkonen'in doğduğu ülke F.
Finlandiya.
FIFA yılın oyuncusu ödülünü kazanan ilk Afrikalı futbolcu G.
Pas.
Çaykur Rizespor'un teknik direktörü H.
Hikmet Karaman.
Formula bir San Marino Grand Prix'sinin düzenlendiği İtalyan şehri I.
Imola.
Doğru. Houston Rockets forması giyen sakallarıyla ün salmış basketbolcu.
James Harden.
Dik bir rampadan aşağıya kaymayı, mümkün olan en uzak noktaya inmeyi hedefleyen spor K.
Kayakla atlama.
Doğru. Brezilya'nın iki bin on dört Dünya Kupası yarı finalinde Almanya'dan aldığı yedi birlik yenilgide takımın başında bulunan isim L.
Pas.
Bir beyzbol takımını yoktan var eden Billy Beane'in hikayesinin anlatıldığı Brad Pitt'in başrolde olduğu film M.
Moneyball.
Doğru. Euroleague'de geçtiğimiz sezonun en değerli oyuncusu N.
Nando De Colo.
Bu sezon başında Rennes'den Borussia Dortmund'a transfer olan genç yetenek O.
Osman Dembele.
Ünlü golcü Roque Santa Cruz'un formasını giydiği milli takım P.
Paraguay.
Michael Schumacher'in kendisi gibi F bir pilotu olan kardeşi R.
Ralf Schumacher.
Real Madrid'in maçlarını oynadığı stat S.
Santiago Bernabeu.
Ziraat Türkiye Kupası'nda son üç sezondur gruplara kalmayı başaran İstanbul takımı T.
Tuzla.
Evgeni Pashutin'in çalıştırdığı Rus basketbol takım, takımı U.
Unix, Unix Kazan.
İki Grand Slam şampiyonluğu bulunan W T A sıralamasında on üçüncü olan Belaruslu kadın tenisçi V.
Victoria Azarenka.
Doğru. Frank Ribery'nin lakabı olan, aynı zamanda Al Pacino'nun başrolünde yer aldığı efsane film Y.
Yaralı Yüz.
iki bin on iki Afrika Uluslar Kupası şampiyonu Z.
Zambiya.
Doğru. Başa dönüyorum. Meksika ekibi Tigre'de forma giyen dünyaca ünlü Fransız golcü A.
Pas.
Bir dönem Bayern Münih'te top koşturmuş, Fransa milli takımıyla Dünya Kupası zaferi yaşamış olan sol bek B.
Ya çok zor bir ismi vardı. Lizarazu. Soyadı Lizarazu, adı Pas.
Adı? Pas.
Yok.
Nicolas Anelka gibi birçok farklı takımda forma giymiş futbolcular için yapılan benzetme E.
Pas.
FIFA yılın oyuncusu ödülünü kazanan ilk Afrikalı futbolcu G.
Pas.
Brezilya iki bin on dört Dünya Kupası ve süremizin sonuna geldik. Gayet iyiydi Kürşat. Ee, on dokuz doğru, beş boş. Hiç yanlış yapmadın.
Vallahi ben yanlış yaparım diye düşünüyordum ama iyi kurtardık paçayı.
Yani açıkçası sorular da o kadar kolay sorular değil.
Evet, aynen.
Zor sorular.
Buradan soruyu hazırlayan arkadaşlara selamlarımı yolluyorum. Gerçekten güzel seçilmiş sorular.
İstersen pas geçtiğin sorular üzerinden gidelim.
Aynen.
Meksika ekibi Tigre'de forma giyen dünyaca ünlü Fransız golcü
Gignac. Soyadını biliyorum, adı bir türlü aklıma gelmedi. Andre Pierre.
Andre Pierre olacaktı. Ee, ikinci soru. B'de aslında Lizarazu cevabını verdin.
Aynen. Adı garip bir adı olduğu için aklıma gelmedi.
Adı gelmedi. Vicente Lizarazu. Efsane. Şunu ben bilirsin diye tahmin ediyordum ama burada pas dedi. Nicolas Anelka gibi birçok farklı takımda forma giymiş futbolcular için yapılan benzetme E.
Hiçbir şey aklıma gelmedi.
Hiç mi bir çağrışım yapmıyor?
Hiç yok, sıfır.
Evliya Çelebi. Yani bunu Twitter, Twitter jargonundan belki de.
<laughs> Bir şey diyemiyorum şu an. Hiç aklıma... Ya evci falan aklıma geldi de oradan yok çıkmadı devamı yani.
Bir diğer soru, FIFA yılın oyuncusu ödülünü kazanan ilk Afrikalı futbolcu. G. Hiç mi?
Çok basit bir şeydir kesin bu.
George desem.
Veya
V. Aynen.
kötü kaçtı bak.
<laughs> Bunlar hep e, bileceğini tahmin ettiğim sorular ama açıkçası şöyle
Ya George Weah'ı biliyorum da o bilgi yoktu yani kafamda.
diğer sorulara bakıyorum. Mesela Imola, yani onu bilmen, bunu bilmemen daha biraz garip olmuş.
Yani Imola Schumacher'den dolayı. Alonso ile efsane kapışması vardı, oradan aklımda kaldı.
Güzel detaylar. Bir de bu soruyu bilirsin diye düşünüyorum. Brezilya'nın iki bin on dört Dünya Kupası yarı finalinde Almanya'dan aldığı yedi birlik yenilgide takımın başında bulunan isim L.
Evet.
O dönem bir Dünya Kupası'nı
Ee, L. Luis Felipe Scolari mi? Aklıma geldi biliyor musun?
ama oranın heyecanıyla burası bir değil.
Evet. Çıkmadı yani. Şimdi daha önceden yarışmış olsam ben zaten liderliği alırdım ama Ilgaz, Behrat benden daha önce yarıştığı için e, onlar lider gitti. Ama bundan sonra zannetmiyorum yani ge- geçebilecek e, geçebilecek birinin olacağını. Daha önceki arkadaşların yaptığı gaflar beni biraz korkuttu. Allah'a şükür bir şey çıkmadı, sıkıntı çıkmadı.
Mesela aklına gelen bir gaf var mıydı önceki?
Ee, Ilgaz, Cenk Gönen, Cenk Tosun.
O zaten efsane.
O ya efsane bir gaf oldu. Ee, Nesli Gana, Şota'nın memleketi sorusunda.
O bayağı bir ses getirdi Twitter'da ya.
Aynen, aynen.
Millet Nesli'ye bayağı orada.
Bakalım İnşallah Ters bir hareket yapmamışızdır da gifimiz çıkmaz bizim de piyasada.
Gifleri hazırlayan sensin.
Ya evet, <laughs> Ilgaz'da hazırladık.
Sen kendin bil.
Bakalım ne olacak şimdi.
Ben sana çok teşekkür ederim Kürşat.
Ben teşekkür ederim.
Gelip programın konuğu olduğun için. Buradan bir sonraki arkadaşlara söylemek istediğim bir mesaj varsa
Başarılar diliyorum hepsine. Ee, ayıp olmasın diye yani. Yoksa beni geçmelerini hiç istemiyorum. İnşallah ben birinci olacağım.
kanala abone olsunlar mı?
Tabii ki kanalımıza abone olun. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum abone olanlara.